Şimdi savaş zamanı vardır ama bir de akıllı olma zamanı vardır. Ama bu dava hemen bitmez. Ve bu işin sonu da kanla biter.
Magarsus'un nimetlerine göz diken yağmacısı, talancısı, korsanı bugünün Amerikalısıdır.
Burada senden habersiz kuş uçmayacağını öğrendik.
Biz narenciyeciyiz. Biz burada olduğumuz müddetçe Sarıbahçe'ye uyuşturucu giremez.
Biz bir aileyik.
Biz de bir zafer istiyor.
Ben Amerika'dan buraya bu zehri kurutmaya geldim. Annemi öldüren bu düzeni değiştirmeye geldim ben.
Sarı bahçede sürüden ayrılanı kurt kapar.
Bizim de ayak uydurmamız lazım baba. Dünya değişiyor.
Sarıbahçe'de değişen hiçbir şey yok.
Adam hayalet gibi.
Şimdi onun beynini dağıtacağım.
Burada seni en çok kim sever? Yakında öğreneceğiz.